Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videoda Twinmotion'u göreceğiz. Bir önceki videoda Lumion'u göstermiştim. Lumion daha çok kullanılıyor aslında mimari görselleştirmede ama ben Twinmotion'u daha çok beğeniyorum. Daha iyi sonuçlar verdiğini düşünüyorum. Şimdi Epic Games indirmemiz gerekiyor. Epic Games biliyorsunuz bu GTA 5 gibi çok çok sansasyonel bir oyunun yaratıcısı. Epic Games'i şuradan epicgames.com'dan öncelikle bir indiriyoruz. Epic Games'i indirdikten sonra karşımıza şöyle bir menü çıkıyor. Bu menüde şurada Unreal Engine'e basıyorum. Unreal Engine içinde biz bu Twinmotion'u kullanıyoruz. Ve daha sonra şuraya basıyorum. Buradan da ilk yüklemede şurada indir seçeneği oluyor. Biraz yüklü bir program. Sistem gereksinimleri de bayağı fazla. Yani Lumion'dan daha fazla bir sistem gereksinimleri olabilir. O yüzden daha iyi bilgisayarlarda Twinmotion kullanmak, daha kötü bir bilgisayarlarda Lumion'un eski versiyonları kullanmanızı öneririm. Yani iyi derken çok da iyi bir şeye gerek yok. Benim hani 1060 ekran kartlı kartımda gayet iyi çalışıyor bu. Çok çok da iyi olmasına gerek yok yani. Daha sonra başlat diyorum. Şimdi öncelikle bir önceki videoda da gösterdiğim gibi 3 boyutlu dosyanızı FBX formatında kaydetmeniz gerekiyor öncelikle. Daha sonra o FBX dosyasını zaten burada açacağız. Evet, arayüzümüz açıldı. Şunu şöyle tam ekran yapalım. Böyle bir arayüzümüz var. İşte burada nasıl içinde gezeceğimizi gösteriyor. Zaten Lumion'la tıpatıp aynısı. Şu hiçbir farkı yok. Buradan ilk önce import diyorum ve your file open, şu FBX dosyasını open diyelim. Burada options'larda collapse by material yapsanız iyi olur. Çünkü materyal materyal ayırıyor. O iyi oluyor. Z up, OK, unit conversion automatic. Tamam. Direct link kurabiliriz. Örneğin mesela Archicad'i açıp aynı anda açıp Twinmotion'u da açıp Archicad'de yaptığımız değişiklikleri Twinmotion içinde direkt görebiliriz. Belki onunla ilgili de daha sonra bir video yaparım. Landscape'de istediğimiz bir landscape'i de buraya atabiliyoruz. Geometri tabii ben ilk önce benim import etmem lazım. Tamam, okey diyorum. Şöyle biraz geri geleyim.
Evet, şimdi öncelikle şu zemini silmek istiyorum ben. Şöyle zemini tutuyorum. Bakın şurada şöyle bir zemin var. Bu Twinmotion'ın kendisinden gelen bir şey. Belki onu şöyle şuralarda falan da tutabilirim silmek yerine. Yine şöyle şuralardan bakalım. Şimdi şurada import ettik bunu. Çok güzel. Daha sonra şurada bazı tablarımız var. Şu context, yani bizim bağlamımız. Burada işte urban olarak bir bağlam var. Veya işte başka bir kent içinden bir yerler de seçebiliriz. O da çok güzel bir şey bu arada arkadaşlar. Mesela diyelim ki ben yaptığım proje İzmir'de nerede olsun? Şöyle bir diyelim ki şuralarda bir yerde olsun mesela. Tam şöyle sahil kenarında bir yerde olsun mesela. Tam şurada. Evet, projemiz şuralarda bir yerde olsun. Belki biraz büyütelim şöyle. Mesela çevredeki yapıları da alalım. Grab diyorum. Bu şu anda OpenStreetMaps'ten oranın datasını çekiyor arkadaşlar. Oradaki görüntüleri, binaları, yolları falan hepsinin datasını çekiyor şu anda. Evet, geldi gördüğünüz gibi şuraya. Evet, şimdi şu taba geçelim. Burada settings'te işte location'ımız, weather'ımız, nasıl bir şeyimiz olsun. Hava durumumuz olsun, lighting'imiz nasıl olsun. Kamera ayarlarımızı da buradan yapıyoruz. Evet, şimdi mekanımızı belirledikten sonra şuradaki minik oka basıyoruz ve şöyle tablarımız var. Vegetation şuradan işte tree'ler vesaire böyle buraya koyabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi insan ölçeği var. Landscape işte nasıl olsun bizim çevremiz, şöyle mi olsun böyle mi olsun seçebiliyoruz. Burada çeşitli yine landscape parçalarımız da mevcut. Materials'lar var. Burada örneğin işte şu deniz olsun, su olsun diyorsak işte buradan water, pool, pool olmasın, sea olsun mesela. Şöyle suyun üstündeydi çünkü bu, hatırlıyorsanız.
Bayağı su basmış gibi de yapabiliyoruz bu arada. Şöyle şu levelde olması yeterli sanırım. İşte başka camlarımızı ayarlayalım. Şu yüzeyi ayarlayalım. Materials, glass. Şöyle çok hafif turkuaz yapalım mesela. Ya normal cam yapalım burayı. Clear glass, reflective glass. Birazcık böyle yansımalı olabilir. Problem değil. Şu üst tarafı algler vardı ya burada. Onları isterseniz renkli yapalım. Örneğin tint glass olsun şöyle. Bunları da o şekilde yaptık. Daha sonra şuralarda böyle plaster gibi olsun. Yani sıva gibi olsun mesela. Wall coverings var. Plaster coating mesela. Şu iyi gibi. Şu şekilde üzerine atıyorum. Buradan istersen bunun ayarları da var. Reflection fazla olsun, az olsun gibi seçenekler de mevcut bu arada. Daha sonra objeler koyabiliriz buraya. Gördüğünüz gibi buranın obje kütüphanesi çok daha fazla. Mesela böyle bir ışık falan gibi bir şeyler kullanabiliriz. Yani şehir içi objeleri var burada. İşte bir movie yapıyorsak yine buradan ses de koyabiliriz bu arada. İşte farklı farklı mekanlar için işte spor aletleri falan gibi. Yani kütüphanesi bayağı geniş Twinmotion bu arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Buradan karakterler koyabiliriz. Animated Humans mesela. Şöyle bir karakter koyalım. Burada birçok karakter mevcut. Dubai gibi de yapabiliriz istersek. Grup koymak da avantajlı. Grup koyarsak tabi burada şuraya çekelim. Tabi daha şey, yani bir anda bir sürü insan koymuş oluyorsunuz. Fark ettiyseniz insanların yüksekliğini de kendisi ayarlıyor bu koyduğumuz yere göre. Ve daha sonra burada işte Mesela şöyle bir yat koyalım şuraya. Uf, çok büyükmüş bu yat. Bakayım. Uf, oda kadar neredeyse. Delete diyorum, siliyorum. Biraz daha küçük bir şey yok mu ya? Şöyle yani bir 12 metrelik bir şey. Ha şöyle ya, mütevazi. Gerçi burada bir 15 metresi var ama. Evet. Projeye bastı. Neyse. Devam edelim. Veya kendimiz de buradan bir şey, modellerde ekleyebiliriz. Şimdi buradan sonra artık şöyle medyaya geliyoruz. Burada image, bildiğimiz imaj export etmek için panorama, video var bizim temel olarak kullandığımız. Videoya gelelim. Image zaten bildiğiniz gibi render. Burada şöyle mesela şuradan başlasın. Yine artıya basıyorum. Birazcık bu sefer dönüyorum. Şöyle. Bir daha artıya basıyorum. Şöyle içeri gireyim artık. Bir daha artıya basıyorum. Şöyle. Bir daha basıyorum. Mesela şurada falan bitirelim isterseniz gibi. Tamam, bunu hazırladım. Şuraya bakın tabları var. Videoya gelmişim. Sonra medyaya gelmişim. Buradan image de yapabilirim istersem. Diyelim ki şuradan şöyle bir şey alalım. Create image diyorum. Ve daha sonra her şeyi hazırladıktan sonra buradan export'a basıyorum. Image, hangi image'i seçeyim? Şunu. Tamam. Video, şunu mu seçeyim? Tamam. Peki. İstersen burada Presenter'dan da bir şeyler seçebilirim. Presentation yapabilirim. Buradan bir medya ekleyebilirim. İşte şunu ekleyeyim. Ondan sonra burada şunu ekleyeyim gibi. Yani bütün yaptığınız medyaları alıp bir presentation'a da dönüştürebilirsiniz. Bir sunuma da dönüştürebilirsiniz.
Evet, en son export diyorum. Ve burada start export diyorum. Neyi seçtim? Videoyu bir seçtim. Bunu seçtim. Tamam. Burada morlar var bakın buradan. İşte bunun formatını vesaire, lightning olsun mu, şöyle mi olsun, böyle olsun, onları da değiştirebiliriz. Start export diyorum. Nereye? Şuraya export diyorum. Twinmotion GPU'nuzla çok daha iyi bir şekilde çalışır. Çok daha senkronize bir şekilde çalışır. O yüzden çok daha hızlı renderlar, çok daha hızlı videolar export edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yaptıklarımıza bakalım. Şöyle bir ne yapmışız? Böyle bir video yapmışız. Bakın burada insanlar hareket de ediyor. Bunda hafif rüzgar falan da oluyor arkadaşlar. O da çok güzel. Evet, böyle bitiyor. Şunlar da aldığım imaj. Evet, Twinmotion'da bu şekilde bir program. Ben daha çok Twinmotion'u tercih ediyorum video yaparken. Çünkü Global Illumination vesaire ışıklandırma çok daha iyi. Ya zaten oyun motoru Unreal Engine gibi bir oyun motorunun ürünü olduğu için çok daha gerçekçi. Tabi birazcık daha computation yani hesaplama gücü istiyor. Bilgisayarınızın iyi olması istiyor ama sonuçlar çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Lumion'a göre tabi. Evet, bu videoluk da bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.